Selamlar herkese arkadaşlar, ben Fatih. Bu video sıfırdan elmasa sadece Sivir serisinin 23. videosu olacak. Lethal Tempo Sivir oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor.
What so's everyone else?
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu seride birazcık ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oynadığım tüm maçları videoya almıyorum arkadaşlar. Bunun nedeni de çok uzun sürecek olması. Yani o kadar vaktimiz yok açıkçası. Evet, bir klavyeyi algılamaya başlarsa inşallah. Güzel, algılıyor. O yüzden arkadaşlar genelde videoya niyet edip o şekilde başlıyorum. Hani hepsi çıkmıyor video olarak. Bazen çok hızlı kazanıyoruz. Bazen böyle yapabileceğim hiçbir şey olmuyor. Hani ben 2-0 gidiyorum, 1-0 gidiyorum ya da 1-2 gidiyorum mesela ama takımda başka bir direnç sağlayabilecek takım arkadaşımız kalmadığı için seri bir şekilde kaybediyoruz maçları. O maçlarda size öğretebileceğim, gösterebileceğim bir şey olmadığı için o videoları atmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane totem atıp öyle yardıma gideceğim. Gerçi yardımı yok ama aynen gidebiliyormuş. FF yazdı Nautilus ama niye bilmiyorum. Q yeteneğimizi açalım arkadaşlar. Lane'i seriden pushlayalım. Nau ve Tristana'ya karşı Sivir fena bir seçim değil ama E yeteneğimizi güzel kullanamazsak ya da rakipler bizim E yeteneğimizi iyi takip edip ona göre oynarlarsa ya da kırarlarsa önceden sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Şöyle farmları güzelce alalım. Şöyle lane'i hatta hızlı bir şekilde pushlayalım. Şu anda 2 vs 2'yi kazanma gibi bir ihtimalimiz yok arkadaşlar. O yüzden geride oynamamız lazım normalde ama lane'i pushlayıp 2 level avantajını alırsak ilk önce daha rahat bir şekilde oynarız. O yüzden birazcık baskı kurmaya çalışıyorum. Şu farmı da alınca 2 level olacağım. Güzel. Şimdi birazcık daha agresif oynayabiliriz arkadaşlar. Şöyle 2 tane Q'muzu da tutturalım. Farm kaçırmamaya özen gösterelim. E yeteneğimi No'nun Q'suna bekletiyorum arkadaşlar. O konuda dikkat edin. Eğer no Q atmaya çalışırsa aynı bu şekil E yeteneğimle bozabiliyorum. Yani o bana doğru geliyor ama ben ona doğru gitmiyorum arkadaşlar. Bayağı counterlamış oluyoruz aslında. Çünkü kafasına da vurabiliyoruz bizi çekemediği için.
Oo merhaba kumandanım, siz çok güzel, gelsene ya.
Sen bir öl kanka. Güzel. Bitkinliğimiz vardı. Farmların arasında çok fazla girdiler ve biz full canken girdiler arkadaşlar. Biz onları dürtmüştük. Yuumi'nin bitkinliği sayesinde de Tristana'nın anlık hasarını yemedik arkadaşlar. O bomba hasarını bir anda kafamıza vuramadı yani. Güzel, burayı da ittik. Base atalım. Şu anda öndeyiz arkadaşlar. Bu öndeliği vermememiz gerekiyor. Şu anda spelllerimiz yok. Bitkinliğimiz yok. Bir tek benim flash'ım var. Ama Nau'dan Q falan yersem sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Hemen şu item'ımızı çekelim. Yanına bir tane kontrol totemi, bir tane de pot alalım arkadaşlar. Bu item'ı çekmemenin ilk önce sebebi, pırıltıyı çekmememin sebebi E yeteneğimin daha hızlı gelmesi, Q yeteneğimin daha hızlı gelmesi için hem de minyonlara daha fazla damage atmak için arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda 2 vs 2'yi spellsiz bir şekilde hayatta kazanamayız. Yani bitkinliğimiz yokken. Çünkü Tristana çok fazla damage atıyor arkadaşlar. Şu rünle de beraber. Yani patlatırsa bunu, bir de E'yi patlatırsa imkanı yok. Ben oradan canlı çıkamam. Şu an öndeyiz. Bu öndeliğimizi vermesek yeterli. Mid lane'imiz ve top lane'imiz birazcık sıkıntı yaşıyor gibi. Şu an burayı itmeyeceğim. Sadece gelen farmı birazcık kırpacağım. Şuraya hazır oradayken bir tane Q atalım. Pardon, totem atalım. Orayı rahat bir şekilde görelim diye arkadaşlar. Çünkü birazdan bu farmlar bu tarafa gelecek. Şurada bir tane totemimizin olması bizim işimize gelebilir. Şu farmları birazcık kırpalım ki üzerimize çok fazla farm gelmesin arkadaşlar. Yoksa bir anda dive yiyebiliriz. Farm'a da gidelim, bir tane vuralım. Fiddlesticks geliyor. Eğer güzel oynarsak kazanabiliriz. Şöyle şuraya doğru yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Yürüyelim, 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 yürüyelim. Gördüğünüz gibi E yeteneğimi son anda basıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane de Q atalım. Bu sayede Tristana'nın bombasından damage yemiyorum. Ama anlamanız gereken bir şey var. Damage yemiyorum diyerek nasılsa eğer giderseniz adam bunu ultisiyle bozar, W yeteneğiyle bozar. Ola ki Nao yanımızdaysa E atar. Ona güvenerek oynamamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde E yeteneğinizi bozabiliyorlar çünkü. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş kameraya.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Güzel, güzel, güzel. Nao'nun flash'ını attım. Tristana'nın W'su gelmiş arkadaşlar. Gelmese büyük ihtimal öldürecektik onu. Burayı hızlı bir şekilde pushlayalım. Viego'nun gelmesi hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor arkadaşlar. Çünkü gank atabileceği bir bot yok şu anda karşımızda. Hani bot lane'i yok rakibin. Base'e gittiler. O yüzden buraya gelirse tek başına gelmek zorunda kalacak. Hazır mid lane'ini de görüyoruz karşı rakibin. Şunu da alayım, şunu da alayım. Güzel. Tek başına ejder mi alıyorsun cidden? Geliyorum, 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 geliyorum. Hadi abi, hadi abi, tepki göster Lucian. Hadi abi. Yuumi tek mi kesecek o adamı? Şu ejder bize vurmasa, gerçi onu alamayız ya. Çık kanka, çık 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 çık. Çık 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 çık. Buradan çık.
Hadi oğlum kes onu. Hadi Lucian. Becerebiliriz bence bu işi. Hadi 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 hadi. Aa, o ne öyle? NT, NT Fiddle. Adamlar ejder alırken top side'ını dönmen hiç sıkıntı değil kanka. Adamlar burada takılırken yani top side'ına gitmen hiç sıkıntı değil. Takıl oralarda sen. Bizim hatamız arkadaşlar ya. Takım arkadaşlarımızın düşünemeyeceğini düşünmemiz gerekiyor. Anladınız siz ne demek istediğimi. NT, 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 NT. Kinno da kaldı sanırım. Yanlış görmediysem. O güzel olduğu Yuumi'nin ölmemesi de ayrı bir güzel olduğu. Yani Fiddlestick kanka. Gelsen buraya bir tane ulti koysan ne olur biliyor musun? Oyunu direkt kazanırız. Cidden oyunu direkt kazanırız. Topside oynamanın hiçbir anlamı yok. Şu adamın lane'i kazanıp kaybetmesi hiç önemli değil. Çünkü late game'de gene aynı et parçalık görevini yapmaya çalışacak. Şurayı itelim. Şuraya bir tane kontrol totemi atalım. Sen base atamayacaksın kanka, haberin olsun. Sadece buraya base'den şey gelebilir. Aurelion Sol şeyiyle beraber bir Galaxy'yi getirebilir kafamıza. Onun için E yeteneğimizi bekliyoruz. Birazcık da No'dan uzak kaçıyoruz. Şöyle bir tane Q atsam. Sana güzel bir damage atsam. Aynen kule. Hemen dön kanka bana. Hadi aradan bir Q denersin bence kanka sen ya. Denemedim mi cidden? Mid lane'leri yok arkadaşlar. Heh, gördük, şimdi rahat oynayabiliriz. Burayı hızlı bir şekilde iteceğim. Tristana'nın base atmasını istemiyorum arkadaşlar. Şu anda Tristana base atmak için kıvranıyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama biz pushladığımız müddetçe o base'ini bozacak, base'ini bozacak. Biz de sürekli farm alarak önüne geçeceğiz onun. Şuraya bir tane totem atalım. Güzel. Güzel güzel güzel. Tristana base atmış arkadaşlar. Biz de hemen şurada base'imizi atalım. Sonra geri gelelim. Çizme alıyorum arkadaşlar. Yanına bir tane de uzun kılıç alıyorum. Çizme almamın sebebini hepiniz biliyorsunuz. Bu oyundaki en önemli itemlardan biri çizme arkadaşlar. Kim ne derse desin. Saldırı gücüymüş. Yok defansifmiş.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam.
Bunlar hiç önemli değil arkadaşlar. Siz 300'de koşarsanız 300'de bir koşan karakterin isterse 500 AD'si olsun arkadaşlar. Bir boka yaramaz. Çünkü yetişemez, kaçamaz. Çok kolay kayıtlanır. Ama sizin hareket hızınız fazla olursa, AD'niz de normal olursa arkadaşlar yeterince iş yaparsınız diye düşünüyorum. O ne?
O ne? Ula dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Güzel kanka, o da güzel. Naomi de gitmiş. Biz de burayı ittirelim arkadaşlar. Hayır hayır. Heh, o farm olur. Senin W yeteneğin yok ama kanka. Hani nerede? Güzel, güzel. Fena bir trade değil arkadaşlar. 2 ulti aldık ama canını azalttık bayağı rakibin. Aa, şimdi kötü oldu arkadaşlar. Fiddle bota gelseydi buraya dive girerdik. Fena olmazdı o trade. Ama şu anda kötü oldu çünkü adamı o canla farm aldırtacağız şimdi.
Ay cana bak. Hadi Nao bir tane Q dene be kanka ya. Hiçbir şey denemiyorsun. Mid'deki adam eleman gözükmediği için birazcık geri oynuyorum arkadaşlar. Burayı yine hızlı bir şekilde itelim. Bana mana lazım mana. Ama Yuumi. Kanka o biraz troll müydü? İyi var, ölmediysem word. Ölmediysem word tamam. Tristana yine bir canla kaçmalara doyamadı arkadaşlar. Şurada kuleyi hemen vuralım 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 kuleye. Şöyle bir tane de Q atalım yalandan. Farmı ittirelim. Sonraki Q'yu arkadaşlar farmı bayağı ittireceğim. Güzel. Viego'ya bitkinliği attım arkadaşlar. Ya devam et kanka, ne ya? Allah Allah. Kim çık diyor? Çok geç çık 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 çık. Bence kaçtık ya. <laughs> Güzel. Ya arkadaşlar dikkatim dağıldı. Tristan'a Nao'nun üzerime yürüdüğümü bile göremedim. Cho'Gath niye çık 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 yapıyor? Karşındaki adamın teleportu yok ya. Sen bir kendi lane'ini kazan da sonra bize bir çık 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 dersin kardeşim. Dur bir ya. Allah Allah, adamı ayar ediyorlar ha. Doldurulabilir iksir almıyorum arkadaşlar. Normalde çok sevdiğim bir item'dır kendileri, fazladan pota para vermemek için ama şu anda yanımda Yuumi olduğu için arkadaşlar doldurulabilir iksir almak istemiyorum. Ha, ola ki böyle canım çok azalır, Yuumi başkasının içine girer, o an cana ihtiyacım olur diye bir tane yanıma kefenlik pot alıyorum yani. Ölürken içeriz arkadaşlar. <laughs> Hemen gidelim şurada. Alamadık ya. Alamadık ya. Onu niye alamadık ya? Evet, artık ejderlere oynamamız gerektiğini düşünüyorum ben de. Şöyle bir gidelim. Oo, oo, çok tehlikelisin. Oo. Şuraya bir tane kontrol totemi atalım arkadaşlar. Ama devam ediyor bu. Bu devam ediyor. Ultiyi basalım biz de gidelim o zaman oraya. Kanka bana gir, bana gir, bana gir Yuumi. Bana girmen lazım kanka, ben öndeyim. Hadi gir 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 gir. Hadi hadi. Sen bir öl kanka. Güzel. Gayet iyi. Sen çık kanka. Şuradan çık bak. Bu adam üzerine atlayabilir. Kanka sen de bir base'e yolculayalım seni. Uğurlayalım seni base'e. 2 saniyesi var reis. Saniye bu kadar teşkale yaptın ya. Orada Yuumi benim içimdeyse niye ulti böyle yamuk yamuk gitti? Ben mi kör oldum acaba ya? Neyse. Kazanıyoruz. Serinin son maçı. Çok da sorgulamamak lazım arkadaşlar. Kazanıyor muyuz? Filmye gerek yok. Kazanıyor muyuz? Çok da sorgulamayalım milletin ne yaptığını. Ay ay.
Ama kanka bana o açıyı verirsen ben affetmem. Öyle bir farm alış yok. Bana o falsolu Q açısını verirsen ben affetmem biliyorsunuz arkadaşlar. Falsolu Q'ları severim ben. Buradan first tower'da alalım. İyi bari kimse giden gitmemiş. Bakın mid lane'i görüyorum. Top lane'i görüyorum. Buraya gelebilecek sadece iki tane adam var arkadaşlar. O da No ile Viego. No'yu da gördükten sonra ileri doğru çıkıyorum. Bu yaptığım hareketin amacı da arkadaşlar lane'i hızlı bir şekilde itmek ve hızlı bir şekilde base atmak. Ne kadar hızlı olursak o kadar çabuk kazanırız. O kadar çok gold elde ederiz arkadaşlar. Bakın şimdi bu wave'i komple temizlediğim için kafam rahat bir şekilde kuleye vurabiliyorum arkadaşlar. Bu kuleyi alalım. Ondan sonra koyalım base'i, gidelim buradan arkadaşlar. Aslında no top'tayken şu adamın bir ormanına selamun aleyküm demek mantıklı olur. Aa, bu arada totem var kanka ama. Normalde o maviyi çalardım ama neyse. Neyse. Şöyle bir tane Q atsam. Aa, güzel oldu. O işte güzel oldu. O farm alma be güzel kardeşim be. Aa, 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 aa. Hı, yetişmeyecek. Aa, vurduk lan. İyi iyi. Düz kaçmadı. Düz kaçsa büyük ihtimal yetişmeyecekti. Gördüğünüz gibi Tristana geliyor base'den geri gidiyor. Geliyor geri gidiyor. Aynı bu. Gitmedin mi kanka sen? Sen gitmedin mi? Bir tane totem atalım da. No bizi Yuumi öldürsün seni bu sefer. Seni bu sefer Yuumi öldürsün kanka. <laughs> Saygısızlık yapıyor ama arkadaşlar. Şimdi bu yaptığı saygısızlık değil de ne? Hadi Lucian ölme. Güzel aga. Oyunu kazandık inşallah. Büyük bir eşeklik yapmazsak takım olarak büyük ihtimal oyunu kazandık arkadaşlar.
Öyleyse tamam. Yanlışlık ne demek? Biz eşek miyiz?
Şu anda karşıda çok fazla tank yok. Yani kime Kraken alacağım arkadaşlar? Seviliyor Kraken ama. Şimdi Viego var, Jayce var, Noel var, şu adam var. Üzerimizde bir tane dash item olursa, atılma item olursa arkadaşlar bizim için daha konforlu olacak. Tamam birazcık Kraken'den daha az damage atacağız ama burst'ümüz daha fazla olacak. Q üzerine rüzgarın hiddeti, auto attack W yaptığımız zaman çok fazla damage çıkartacağız. Bize de burst lazım şimdi. Jayce tank mı kasıyor sanki? Mid kulesini de alalım arkadaşlar. Ondan sonra dalgamıza bakalım. Zaten aynen alameti alması da mantıklı bayağı. Kanka buraya gelme ama. Bize sal bu kuleyi. Yolumuza bakalım ya. Seriden seriden seni acıdan kurtarıyorum No ya. Beni desteklemen lazım kanka.
Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden.
<laughs> Güzel güzel ölüşe bakın arkadaşlar. Kanka sana da bir tane Q atsam ne olur? Bir tane ya. Bir tane bir tane fazla değil. Ah be ah be oğlum. Aa geliyorum. Aa. Geliyorum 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 geliyorum. Ultiyi bastım vallahi geliyorum kanka gel. Aldık bunu bu arada.
Güzel. Viego nereye gitti arkadaşlar ya? Niye saldı direkt alameti? Kaçtı herhalde, anlamadım. Neyse şuradan gidelim biz bir. Aa. Kaça kaç, nereden kaçacaksın? Güzel yerden kaçtı bak arkadaşlar. Diğer tarafa gitse Lucian onu kıstırtacaktı. Buradan hemen arkadaşlar hem kendi malımızdan hem rakip maldan hem böyle çaktırmadan ama bakın. Heh, şöyle base atalım arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. Hatta gidelim şuradan da midden birazcık daha farm almamız lazım. Item'ımız bitecek hani kardeşim. Kusura bakma, item bitmezse hayatta almam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ona inandırıyoruz ki küfür yemeyelim. Buraya bir tane daha koyalım. Ondan sonra ama arkadaşlar sürekli savaş oluyor. Base atamıyoruz. Bu kötü bir şey. Gir abi, gir abi, gir abi. Kazanırız orayı. Gir, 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 gir. Güzel.
Bak deminden şimdiye geldim.
Evet.
Güzel abi, güzel, güzel. Al onu da kanka. Bırak artık beni be kardeşim. Kaç saniye CC atıyorsun ya? Allah Allah. No nereye gitti ya? No kanka ben seni bir kovalayayım ya. Nereye gittin Allah aşkına? Şurada ol be. Şurada ol be. Burada mısın lan? Ya arkadaşlar No da kaçmasa ne tatlı olurdu ya. Yalnız şu herif bize ne kadar CC attı arkadaşlar. Yani öleceğim sandım. Flash spamladım, spamladım. Yuumi can bastıktan sonra da spamı bırakmayı unuttum. Birazcık iyi oynadığım için spam bırakmayı unuttum arkadaşlar. Flash'ı boşa atmış olduk ama ne gerek var? Zaten kazandık yani. Dur, base atmayı unuttuk arkadaşlar. Base atalım, item'ımızı çekelim. Ondan sonra dalgamıza bakalım. Şunu aldık tabii ki de. Karşıda can çalma olsaydı fazla. Bunların can çalması önemli değil zaten. Tek yiyorlar arkadaşlar. Ne bileyim Yone olsaydı, bu adam daha çok kasmış olsaydı, bu adam daha çok kasmış olsaydı. Şu item'dan önce araya bir tane şöyle ağır yara item'ı sıkıştırırdım arkadaşlar. Cidden işe yarıyor. %40 ağır yara fena bir değer değil arkadaşlar. Sanki %40 fazla vurmuşsunuz gibi oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ağır yara çünkü çok fazla can çeken hero'lar varsa karşınızda almazsanız yani çok sıkıntı çekiyorsunuz. Tamam kanka, geleceğim. Şu lane'i ittireyim. Şuraya alameti koyayım. Zaten sana kimse gelemeyecek ya. Kanka sen bir öl. Şöyle bir tane totem atalım. Garip oynuyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Nasıl keseceğiniz kanka siz beni? Şuradan da alalım arkadaşlar. Seriden oyunu bitirmek daha önemli. Sonuçta rank kasıyoruz biz. Nasıl bana değmedi o ya Jason Q'su? Aslında oraya doğru da yürüdüm de. Herhalde çok kötü attı.
Güzel. Hala öldüremediler. <laughs> Alamete TP atılıyor muymuş ya? Vallahi vurdurduk arkadaşlar. Neyse şeyini çıkartmadan base mi atsak artık ya? Hayır. Ben birazcık geri çıkıyorum arkadaşlar. Ultisi zıplattığında beni şeye gelmeyelim diye. Şöyle bir dodge atalım. Şöyle bir tane daha atalım. Neden öldüğümüzü söyleyeyim arkadaşlar. Hemen izah edeyim. Şu adamın Rylee'si var ya, bize %30 slow atıyor arkadaşlar. Sürekli vura vura geldiği için de kaçamadık. %30 slow'u yiye yiye. Onun için daha rahat kayıtlamamız gerektiren şu item'ı alacağım. Ondan sonra slow verdiğimiz zaman biz de %30 anlayacak slow vermenin ne demek olduğunu o. İkimiz de bir saniyeyle %30 slow atıyoruz ama unuttuğu bir şey var arkadaşlar. Benim Q menzilim onun tüm menzillerin neredeyse 2 katı kadar. Bakalım o zaman ne yapacak. O zaman görüşeceğiz seninle kardeşim. Şimdi hadi kestim diyelim. O zaman bakalım ne yapacaksın.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Takılıyorum tabii ki arkadaşlar. Öyle kin güttüğüm falan yok. Adam da oyununu kazanacak. Bıraksın yani, sürekli gidelim keselim mi yani? Adam AFK mı bıraksın karakterini? Çabalıyor da işte. Elinden geldiğince ki yapması gereken de bu. Ben sadece takılıyorum öyle. Vur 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 vur. Sömür sömür sömür. Oğlum siz baron mu alıyorsunuz lan? Ben de hiç farkında değilim he. Neyse. Hemen gidelim barona. Vuralım vuralım vuralım. İyice böyle baron desin ki kardeşim tamam bir daha vadiye gelmiyorum. Sizsiniz yani desin. Alamadık ya. Hadi gidelim. Aa ısırmış ısırmış. Hayvan herif ultiyi koymuş ısırmış baron. Helal olsun. İlkten dümdüz gitsek de biter arkadaşlar. Pek fazla direnç gösterebileceklerini düşünmüyorum. Şöyle bir tane Q atalım. Aa, şu totemi temizleyelim. Güzel. Hatta ben ultiyi basacağım. Şöyle atlayalım. Tristana'ya bitkinliği koyamadık. Hadi kanka oynarız bence ya. Oğlum neden blok yiyorum lan? Cho'Gath bir çekil kardeşim ya. Allah Allah. Vur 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 vur. Yaşamaz yaşamaz oğlum. Bir tanesi bile yaşamaz. Güzel güzel. Pentamız var.
Ah be, öldüremedik seni. Oğlum manyak mısın? Sen de bizimle oynasana. Bitirmeye çalışıyorum. Maç zaten bitmiş. Bırak biraz keyif alalım ya. Birazcık videoya malzeme çıksın ya. Derdin ne Fiddle ya. Aa. Almamız gereken item arkadaşlar bakın. Şu item'ı bilmiyorum benim kadar öneren var mı? Benim kadar şu item'ı çeken var mı böyle AD carry'lere falan. Ama yani çok güçlü, inanılmaz güçlü arkadaşlar. Teamfight'te Sivir'le falan bir Q atıyorsunuz. 2-3 kişiye gidiş geliş hasar çarpıyor ya, bir anda yarı canınız fulleniyor arkadaşlar. Bir anda çok fazla can yeniliyorsunuz. Çünkü %10 mutlak sömürü ne demek yani, inanılmaz bir şey ya. Aynı zamanda 20 yetenek hızı da veriyor arkadaşlar. 20 yetenek hızı 65'e de o kadar şey değil. Bir de ekstradan alan hasar veriyor. Mükemmel oluyor yani. Cidden alın, öneriyorum. Özellikle Sivir arkadaşlar alın. Saldırı hızı ya da şey kasmanız önemli değil. %10 kritiğiniz daha az olsun. Bu sizi öldürmez yani. Şuraya bir tane. Aa. <laughs> Direkt flash attı deli. Ney kardeşim, ney, neden korkacağım ya? Aa, manyağa bak manyağa. Kanka sen bir tık öldün gibi ya. Deli ya. Yemin ediyorum deliler deliler. <laughs> Attığı QE'ye bakın ya. Kanka sana bir... Oy yalnız. Yalandan. Bekle oğlum, bekle bekle, keseceğiz ya. Ya hak. Benim Q niye buraya gitti ben mouse'u buraya tutarken?
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koyduğum.
Neyse, enti enti. Enti enti arkadaşlar. Her zaman iyi mi oynayacağız? Aa, <laughs> lan arkadaşlar. <laughs> Hiç böyle tahmin etmemiştim bu durumu. Cidden benim Q niye oraya gitti ya? Allah Allah. Ulan elim terli tamam da o kadar da kaydırmazdım herhalde ya. İnsan olan o kadar kaydırmaz. Birazcık sıkıntı yarattık. Neyse arkadaşlar bir kere daha falan böyle yaparsak bu maç döner. O yüzden birazcık arkamızı sağlama alıp oynamamız lazım artık oyunu. Şuradan hemen neredesin can çalma item'ı? Senden bir Hydra'yı alalım. Pardon, Tiamat'ı. Ondan sonra gidelim. Bir kişiyi ısıramadım. Arkadaşlar şimdi oyunu birazcık boka sardık. Ejder almamız <laughs> gerekiyor. Ulan ya. Hafiften oyun eşit olsa şu an kaybetmiştik yani. He. Oo, Lucian Reis bana salıyor. Beklenmedik hareketler. Ay, mouse çok zor tutuyorum ya. Çok fena kayıyor. Ben mousepad kullanmadan oynuyorum arkadaşlar. O ne öyle? O ne öyle? Öyle bir şey yok. Kafamızı öyle atlayamazsın kanka. Gel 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 gel. Neredesin? No, no neredesin? Oo, güzel kaçmış.
Sen öldün galiba kanka. Ölürsün ya. Lan Cho'Gath sen ne ara oraya gittin? Deliye bak deliye. Yuumi de garibim ya. Teleport atmış Cho'Gath arkadaşlar. Yuumi'yi almadan gelmiş şerefsiz. <laughs> Bakın bakın bak bak bak. Geliyor geliyor. Gariban gariban geliyor bak. Yazık ya adam üzüldü. <laughs> Enti enti Yuumi. Senin çaban yeter kardeşim. Tabii ki de arkadaşlar oyunun gizli kahramanı Yuumi'yi atıyoruz Onur'u. Ne oldu? Aha, Platin 1 serilerinde ilk binimizi aldık arkadaşlar. Pardon, elmas serilerinde yanlış söyledim. Elmas serilerinde ilk binimizi aldık arkadaşlar. 2000 daha alırsak yani ikisini de videoyu çekmeye çalışacağım. Bir aksilik olmazsa. Bazen tıklıyorum böyle kayıt almamış oluyor videonun yarısını. Geri kalan yarısında ne yapayım yani atsam <laughs> olmaz. O yüzden sıkıntı çıkıyor bazen arkadaşlar. Umarım iki maçı da arka arkaya kazanır ve elmas oluruz. Yani elmas yaparız bu hesaba. Bakalım grafiklere. 32K, 31, tamam. 32K diyelim. Biz 32K damage atmışız arkadaşlar. Gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde oyunu kazanmış olduk. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Bu hesabı elmas yaptıktan sonra başka karakterlerde de belki dünya birincisi, TR birincisi olmaya çalışırım. Bu hesapta TR akşam birincisiyiz arkadaşlar. Aynı zamanda TR Sivir ikincisiyiz. Sivir birincisiydik zaten hesabımızda. Yani kendi asıl hesabımda ama onda bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden düştü. Şu an 3. ya da 4. falan olması lazım. Pek emin değilim. Bu hesabı kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki bundan sonra bu hesabı Master'a kasmaya çalışırım. Dünya birinciliğine oynamak için Akşam'da ve Sivir'de. Bakalım, beklemede kalın. Eğer videoları beğeniyorsanız arkadaşlar, kanala abone olarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.